Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli gençler, En'am suresi yüzüncü ayet-i kerimeden devam edelim Celâleyn okumaya. Ve cealu, o müşrikler kıldılar, lillahi mef'ulu thânin mef'ulun thânin şurakâe, ortaklar kıldılar. El cinne, cinleri. Mef'ulun evvel ve yubdelu minhu el cin. Allah'a ortak koştular cinleri. Cinleri ortak kıldılar. Bedel olarak cin geliyor. Haythu, peki cinni ortak tutmaları ne yöndendir? Bizzat cinlere mi tapıyorlar? Hayır. Ata'uhum fi ibadetil evthani. Putlara tapma hususunda onlara itaat ederek. Müşriklerin put psikolojisi biraz karışık. Bazen diyorlar ki bu taşların kendisine tapmıyoruz da o taşların temsil ettiği işte şu isme, yulhidune fi esmaihi gibi ayetlerde işaret edildiği üzere. Ee, bazı ayetlerde Allah ile e, cinler arasında bir nesep, bir bağ iddia ettiler diye geçiyor. Burada da devamında söyleyecek. Vakat halakakum. Bu hal cümlesi Allah sizi yarattığı halde. Yani Allah onları sizi yarattığı halde tutup e, mahluku Halika ortak koymaya kalktılar. Ortak koşmaya kalktılar. Bu ve halakahum, cinleri de Allah yarattığı halde. Burada herhalde halakakum yanlış yazılmış. Fekeyfe yekunu şuraka. Onları Allah yarattığı halde nasıl onlar ona ortak olurlar? Fekeyfe yekunu şuraka. Yani mahluk olan nasıl Halika ortak olur? Ve haraku, bu uydurdular. Harakayı şurada müfredattan açtım. El harku kat'u şey'i ala sebilil fesadi. Hark bir şeyi fesat yoluyla, min gayri tedebburin ve la tefekkirin. Hani bir kağıdı kesmeye kesmek denir ama yırtmaya, bir kumaşı böyle biçmeye biçmek denir, kesmek denir ama gelişi güzel parçalamaya yırtmak denir. İşte hark yırtmak demek. Evet, Gâle Teala bu Hızır kıssasında eharakteha litugrika ehleha. Ee, sen onun ehlini, yani o ehli boğmak için mi bu gemiyi deldin? Delmek, yırtmak. Ama bir gayri nizam, yani nizamsız olarak. Ve huve diddul halki. Bu halkın zıddıdır. Hark. Fe innel halka huve fi'lu şey'i bi takdirin ve rifkin vel harku bi gayri takdirin. Halk böyle takdirle ölçüp biçerek ve yumuşak belli bir hikmetle e, onu yapmaktır. Hark ise tedbirsiz. Ve haraku lehu benine ve benatin bi gayri ilmi de burada şahit göstermiş. Ey hakemu bizalike ala sebilil harki. Yani böyle kafadan e, uyduracak şekilde E, böyle hükmettiler, böyle olduğunu. Yani düşünseler, tedebbür ve tefekkür etseler bunu böyle bir şey söylemezler. Evet, bu kökten başka fiiller de söylüyor. Kibirle ilgili inneke len tahrikal arda, sen yeri yırtamazsın, delemezsin. İki manada da olabileceğini söylüyor. Yine bir hadis-i şerif zikrediyor. Kulağı delik insanlara ahrak ya da harka dendiğini söylüyor. Evet. Bu da müfredat e, Ragıp el-İsfahani'nin. Peki. Allah için benin, oğullar ve benat, kızlar uydurdular. Bir gayri ilmin, bir bilgileri olmaksızın, yani zanlarıyla. Haythu kalu Uzeyrun ibnullah, Üzeyr Allah'ın oğludur demeleri gibi, yani böyle diyerek. Vel melâiketu benatullah, melekler Allah'ın kızlarıdır gibi safsatalarda bulunarak. Subhane, haşa, Allah bundan münezzehtir. Tenzihen lehu ve teala amma yasifun bi enne lehu veleden. Allah'ın veledi olduğu, çocuğu olduğu yönündeki vasıflarından Allah münezzehtir, yücedir, mütealdir. O bedi'us semavati vel ard. O yerin göğün eşsiz yaratıcısıdır. Huve mubdi'uhuma min gayri misalin sebak. Daha önce geçmiş bir misal olmaksızın onların yoktan var edicisidir, sanatkarıdır. Enna keyfe manasında. Enna yekunu lehu veledun. Onun nasıl evladı olabilir ki? Ve lem tekun lehu sahibetun. Onun bir eşi de yoktur, zevcesi, refikası yoktur. Ve halaka külle şey. Ve o her şeyi yaratandır. Min şe'nihi en yahluka. Yaratmak onun şanıdır. Zalikumullahu rabbukum. Rabbinizdir o Allah. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yoktur. Haliku küllü şeyin. Her şeyin yaratıcısıdır. Vahhiduhu. Onu tevhid edin. Onu birleyin. Ondan başkasına kulluk etmeyin. Ve hu ala külli şeyin vekil. Hafiz. O her şeyin koruyucusudur. Her şey ona emanettir. Zalikumullahu rabbukum ayetinden sonra la tudrikuhul ebsar. Gözler onu göremez. Şimdi Mutezile ile Ehli Sünnet arasında bir ne var? Ee, Allah dünyada görülemez. Len terani. Bu konuda herkes kabul ediyor. Ehli Sünnet'te, Mutezile'de dünyada Allah Teala görülemez. Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya da len terani, beni göremezsin demiş. Bu ayette de gözler onu göremez diyor. Dünyada eyvallah. Ama ahirette vucuhun yevme izin nâzırah ila rabbiha nâzırah ve hadis-i şerifte Buhari ve Müslim rivayeti innekum seteravna rabbekum kema teravnel kamera leyletel bedri, Dolunay gecesi aya baktığınız gibi, ayı gördüğünüz gibi siz de Rabbinizi göreceksiniz cennette buyurulması. Bu mana ile bu ayet arasında ne var? Bir taarruz, yani zahirde bir farklılık var gibi görünüyor. O yüzden müfessirimiz diyecek ki la terahu, yani gözler onu görmez. Ve hâzâ mahsusun li ru'yetil müminine lehu fil ahireti. Müminlerin ahirette, cennette Allah'ı görmesi bu ayetten tahsis edilmiştir. Yani bu ayet o görmeyle tahsis edilmiştir. İllası vardır yani. La tudrikuhul absar illa e, ru'yetul müslimine müminine fil cennet gibi. Bu da delili nedir? Yani bu tahsis neyle olmuştur? Bir başka ayetle. Li kavli Teala vucuhun yevme izin nâzırah ila rabbiha nâzırah. Bir takım parlak yüzler vardır o gün Rablerine bakmaktadırlar. Ve hadithu ve hadisi şeyhayni innekum seteravne rabbakum kema teravnel kamera leyletel bedri. Bu böyle olursa tahsis etmemiz gerekiyor bu ayeti. Vakile ikinci bir görüş ise tahsise gerek yok. El muradu la tuhitu bihi. Yani gözler onu ihata edemez. Yani her şeyiyle görmez manasında. Yoksa Cenab-ı Hakk'ın bir şekilde ahirette cemalini bize göstereceğini ifade etmek, bu ayeti tahsis etmek değildir diyor. Bunu kıyle diye ikinci görüş vermiş ama sanki daha e, makul görünüyor bu ikinci görüş. Ve huve yudrikul ebsar. O ise gözleri görür. Ey yaraha ve la terahu. Yani o gözleri görür, gözler ise onu göremez. Ve la yecuzu fi gayrihi en yudrikel basar ve huve la yudrikuhu ev yuhitu bihi ilmen. Onun bir başkasının onu görmesi tasavvur olunamaz, caiz değildir. E, ilim olarak da onu ihata etmesi de, onu görmesi de e, tasavvur edilemez. Ve huve o Allah el-latifu bi evliyaihi, velilerine, dostlarına latiftir, lütufkardır. El-habiru bihim ve onlardan haberdardır. Kad ca'ekum kul ya Muhammed lehum, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onlara de ki kad ca'ekum size geldi basairu hucec, yani hüccetler, deliller, alametler, ayetler geldi min rabbikum Rabbinizden. Femen absara, yani kim görürse, yani femen absaraha fe amene, kim o basiretleri, o delilleri, o hüccetleri görür de iman ederse feli nefsihi absara, kendi nefsi için görmüş olur. لِأَنَّ ثَوَابَ إِبْصَارِهِ لَهُ. Çünkü görmesinin ve iman etmesinin sevabı kendisinedir, kendisi içindir. وَمَنْ عَمِيَ عَنْهَا Kim onunla bakmaz, onu görmez, ona körlük ederse فَضَلَّ ve şaşkınlığa düşer, yolunu kaybederse, yani hidayetin zıddı, iman etmez, küfürde, fıskta kalırsa فَعَلَيْهَا وَبَالُ إِضْلَالِهِ O sapışının veya saptırışının vebali de onun üzerinedir. وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِحَفِيظ Ben size, yani başına bir gul takdir etti bu yüzden, e, sizin rakibiniz, yani sizi kontrol edecek sizin sorumluluğunuz, muhafınız, muhafızınız değilim. Li amalikum. Yani sizin amellerinizi biriktirecek, ne yaptınız, ne ettiniz bunun kaydını tutacak ve size ceza verecek değilim. İnnemâ ene nezîrun. Ben ancak uyarıcıyım, ikaz edeceğim. Ben ikazımı yapar giderim. Cenab-ı Hakk'a aittir sizin hesabınız.
Ve kezalike kema beyyennâ mâ zükira. Bu zikredilenlerde olduğu gibi, bunları beyan ettiğimiz gibi nusarrifu nubeyyinu el ayati, ayetleri, emareleri, delilleri beyan ediyoruz. Liya'tebiru, ibret alsınlar diye. Ve liyekulu, ve desinler. Ey el kuffaru fi akibetil emr. Ve işin sonunda kafirler işin sonunda şöyle desinler diye. Yani müminler ibret alacak ama kafirler de şöyle diyecekler. Deraste, daraste. Bu müfessirimiz önce daraste'yi söyleyecek. Daraste müdarese etmişsin, yani müzakere etmişsin ehlel kitabı, kitap ehliyle, Hristiyan Yahudilerle. Ve fi kıraatin deraste. Deraste olursa müşareket olmayacak. Yani deraste kütübel madine. Eskilerin kitaplarını sen karıştırmışsın. Oradan bize ve cidde bihâzâ minhâ. Ve bunları oralardan bize getiriyorsun diyecekler, desinler diye. Ehli, yahut da ehli kitapla mufaale babından okunursa, kıraati ile okunursa, sen ehli kitapla oturmuşsun, onlarla müzakere etmişsin, onlardan bunları öğrenmişsin, bize şimdi satıyorsun desinler diye böyle yapıyoruz. Yani biraz kinayi bir ifade var burada. İttebi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen tabi ol neye? Allah'tan gelen e, ma uhiye ileyke min rabbike, Rabbinden sana vahyolunana, ey el Kur'an, Kur'an'a, ittebi el Kur'ane, Kur'an'a tabi ol. Bunlara aldırma. Velev şâ'allâhu mâ eşrekû. Allah dileseydi onlar şirk koşmazlardı. Ve mâ cealnâke aleyhim hafîzâ. Ee, biz seni onlara bir muhafız, bir bekçi kılmadık. Bir rakip, yani göz onları murakabe edip kontrolcü kılmadık ki fetucazihim bi amalihim. Sen onların amellerini ceza veresin. Onlara e, musallat olasın. Tabi şu ifade levşâ Allahümme eşrekû kaderi suçlamak manasında değildir. Peygamber Efendimiz'i teselli etmek makamındadır. Yani onlar ilmi ezelide e, kafir olarak yazılmışlar. Sen ne kadar uğraşsan e, iman etmeyecekler. Ama bunda kendi suçları da var. Kendi zulümleri, fıskları, fücurları, inkarları, nankörlükleri vesaire sebebiyle öyle yazılmışlar. İç içe. Yani bu kader meselesiyle insan iradesi meselesi her zaman iç içedir. Ama bunun böyle özellikle her şey tamamen kaderdenmiş, onlar ne yapsa ne etse yine de mümin olamazlarmış şeklindeki ifade de Peygamber Efendimiz'i teselli içindir. Yani senin bir suçun yok onların iman etmemesinde. Allah dileseydi hepsini iman ettirirdi. Hatta bir başka ayette hani biz bir ayet indirirdik, hepsi boynunu bükü kalırdı. İsterseniz o ayeti bir bulalım.
فَظَلَّتْ أَعْنَاقُهُمْ لَهَا خَاضِعِينَ diye ayet öyleydi. Neredeymiş o? İnneşe, biz dilesek, Şuara dörtmüş. İnneşe nünezzil aleyhim mines sema. Biz gökten indiririz ayetten bir mucize. Fazallet, oluverir. A'nakuhum, onların boyunları, leha khadi'in. Yani o mucize karşısında hepsi, yani Allah böyle bir iman istemiyor. Onu anlatmak e, istiyor bu tefsirler. Yani Allah bu şekilde bir iman isteseydi hepsini iman ettirirdi. Yani ama Allah öylesini istemiyor. Hepsi e, kalbi selim ile, kalp ile düşünerek, tedebbürle, o içlerindeki olumsuz duyguları yenerek e, bir inşirah ile iman etsinler istiyor. O yüzden ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen onları böyle icbar edecek bir e, pozisyonun yok. Ve mâ ente aleyhim bivekil. Sen onlara vekil de değilsin. Ki fetucbiruhum alel imani. Onlara e, bunları fetucbirahum da okunabilir. E, fai sebebiye olarak. Sen onlara bir vekil değilsin ki onları imana zorlayasın. Hemen müfessirimiz diyor ki ve hâzâ kablel emr bil kital. Bunlar savaşla emirden öncedir. Şimdi bazı hadisler var. Orada nasıl geçiyor? Umirtu en ukatilen nase hatta yeşhedü diye devam eden. Yani ben insanlar e, kelime-i şehadet getirinceye kadar, namaz kılıncaya, zekat verinceye kadar diye devam eden, e, erkan-ı hamseyi sayan hadisler var. Yani bu demek Peygamber Efendimiz insanları Müslüman yapmak için savaşıyor demek değildir aslında. O daha ziyade e, beyat ya İslam ya Müslüman olacak, onun devamı var. Ya Müslüman olacak, ya teslim olup cizye verecek ya da terki diyar edecek. Yani bu yollardan biri Araplar için. Arap olmayanlar için o terki diyar da gerek yok. Ya Müslüman olacak ya cizye verecek. Yani bunun bir üçüncü yolu, bir üçüncü zarureti e, aslında yok. Yani ve mâ ente aleyhim bivekil yine devam ediyor. Yani Peygamber Efendimiz mütakip yıllarda da aslında kimseyi zorla Müslüman yapmıyor, icbar etmiyor. Ama mahiyette bir değişiklik var. Çünkü Peygamber Efendimiz hicretten sonra aynı zamanda bir devlet reisi, aynı zamanda kabilelerin e, teslimiyetini, işte biatını kabul eden, onlarla anlaşmalar kuran bir yapısı da var. O yüzden aradaki Mekke ve Medine farkını ifade ediyor müfessirlerimiz bunlarla. Ama bu ayetler tamamen mensuhtur değil, bunu sık sık vurguladığımız üzere. Ve la tesubbu, sövmeyin. Sebbe yesubbu, sevmek, şemet, şeteme manasında. Ellezine yed'une min dunillah. Yed'unehum min dunillah. Allah'tan başka onların davet ettikleri, taptıkları, çağırdıkları, dua ettikleri varlıklara sövmeyin. Ey el asnam, yani putlara sövmeyin. Niye? Feyesubbu, işte bu fai sebebiye. Feyesubbu, onlar da döner söverler. Yani sövmesinler diye. Yani yaparsanız bu fe şöyle mana verilir.
İnlem in tesubbu, eğer söverseniz feyesubbullaha adven bi gayri ilm. Onlar da i'tidaen ve zulmen, haddi aşarak, zulümle, bilgisizce, cahilce Allah'ı tanımadan tutar, Allah'a söverler. Yani bu sefer iş neye dönüşür? Çekişmeye dönüşür. Bu çok hikmetli bir ayettir. Mesela günümüzde de İslami bir hakikat böyle bir parti tartışması, bir takım e, tartışması gibi tartışmaya dökülürse insanlar ne yapar? E, kendi takımı yenilmesin diye hakkı e, çiğnemeye kalkabilir. Mağlup olmamak için bir şeyleri görmezden gelebilir. Yani bir ne olması lazım? Böyle din meselesi, iman meselesi böyle aşırı gerginliklere, küfür, hakaret boyutuna ne yapmaması lazım? Girmemesi lazım. Aynı hikmeti bir hadiste de görüyoruz. Anne babasına sövenler diyor. Kimse anne babasına sövmez ki ya Resulallah diyorlar. Diyor ki sen onunkine söversin, o da seninkine söver. Sen kendi annene, kendi babana sövdürmüş olursun. İşte sen de Rabbine sövdürmek istemiyorsan üslubuna dikkat edeceksin. Üslubunda bu hakaretamiz ifadelere yer vermeyeceksin manasında. Kedalike kema zeyyennâ lihaulâi mâ hum aleyhi. Bunlara içinde bulundukları durumu süslediğimiz gibi, tezyin ettiğimiz gibi zeyyennâ likulli ümmetin, her ümmete de, her topluluğa da süsleriz amelehum, amellerini, minel hayri ve şerri feetevhu, ve onlar ona varırlar, ona doğru giderler. Yine kaderi bir, yani Cenab-ı Hakk'ın azametli ifadelerinden, yani biz insanları sevk ediyoruz mevcut hallerine gibi bir ifade kullanıyor. Sümme ila rabbihim merci'uhum, sonra dönüşleri, onların dönüşleri Rablerinedir. Fil ahireti, ahirette. Feyunebbi'uhum bima kanu ya'melune feyucazihim bihi, ve Allah onlara yaptıklarını haber verir ve onları o yaptıklarının karşılığıyla karşılıklandırır, cezalandırır veya mükafatlandırır. Ve aksemu billah, o kafirler yemin ediyorlar, ettiler. Cehde eymanihim, var güçleriyle. Ey küffaru Mekke, Mekke kafirleri. Ey gayete içtihadihim fiha, yani ne kadar en güçlü nasıl yemin edebiliyorlarsa öyle yemin ederek. Şöyle iki nokta üst üste. Le in caethum ayetun, kendilerine bir ayet gelirse, bu in başında tekit lamı. Hangi, nasıl bir ayet? Mimmaktarahu, istedikleri, talep ettikleri, getirsen ya dedikleri o ayetlerden bir ayet gelirse. Şimdi Peygamber Efendimizin nice mucizesi gelmiş ama o her mucizeyi gördüklerinde bir başka mucize istiyorlar. Yani iktirahlarının sonu gelmiyor. İşte senin bu çölün ortasında bir pınarın olsun, etrafında melekler olsun, efendim işte şöyle altın hazinelerin olsun diye böyle sonu gelmez talepleri var.
Böyle bir mucize gelse le yu'minunne biha. Ona iman edeceklerine, o mucizeye iman edeceklerine var güçleriyle yemin ederler. Kul, ey Habibim, lehum onlara de ki innemel ayetu indallah. Mucizeler ancak Allah katındadır. Yunezziluha kema yeşâ'u. Onları dilediği gibi indirir. Ve innema ene nezirun. Ben ancak bir uyarıcıyım. Yani ben mucize yaratıcı değilim haşa. Ve ma yuş'irukum. Yalnız şunu da unutmayın. Ve ma yuş'irukum. Size ne bildiriyor? Size ne yudrikum? Ne öğretiyor? Ne bildiriyor? Yani la tedrune zalike. Yani bu ma e, diye sorulması yani bilemezsiniz ki demek. Yani size ne bildiriyor ki? Bi imanihim izâ caet. O mucizeler gelince iman edeceğinizi nereden çıkarıyorsunuz? Ey entüm la tedrune zalike. Siz bunu bilemezsiniz. Çünkü kudret Allah'ın elindedir. Enneha izâ caet la yu'minun. Bu inneha da okunmuş. Müfessirimiz önce onu e, başa alıyor. İnneha izâ caet la yu'minun lima sebeka fi ilmi. Siz o gelse de iman etmeyeceksiniz. Lima sebeka sebkat ettiği için fi ilmi. Allah konuşmuş oluyor. Benim ilmimde o sebekat ettiği için, yani iman etmediğiniz, etmeyeceğiniz yazılı olduğu için siz o mucize gelse de inanmayacaksınız. Ve fi kıraatin bittâi enneha izâ câet lâ tu'minun şeklindeymiş. Hitaben lil küffâri. Ve fi uhra, bir başka kıraatte ise bi fethi enne. Şu bizim kıraatimizde öyle. Enneha izâ câet lâ yu'minun. Bimâna lealle. Böyle normalde cümlenin ortasına geldiğinde e, enne olması normaldir. E, yuş'irukuma bağlanırsa onu şurada söyleyecek. Ev ma'muletun e, lima kableha. Yani yuş'irukum enneha. Size o geldiğinde iman etmeyeceğinizi size ne bildiriyor gibi öncesine mamul yapılabilir. Yahut da lealle, belki de belki de siz o gelse de iman etmeyeceksiniz manasında diyor. Enne, ennenin manası burada lealle manasında olur diyor. İnneha olursa zaten e, cümlenin başı, o gelse de siz iman etmeyeceksiniz olur. Ama enne olursa önceye bağlamak gerekeceği için ya lealle manasına veriyor yahut da yuş'erukuma mamul olarak, mef'ul olarak bağlıyor. Bir müteakip ayette bunun keyfiyetini anlatıyor. Yani nasıl olacak da böyle var güçleriyle yemin ettikleri halde o geldiğinde iman etmeyecekler. Ve nukallibu efidetehum. Biz onların fuatlarını, kalplerini döndürürüz. Nuhavvilu kulubehum anil hakki. Haktan uzaklaştırırız. Fela yefhamunehu. Yani o mucize geldiği halde yine sihir deyip geçerler. Onu anlamazlar. Ve absarahum anhu. Bakışlarını, gözlerini de ondan çeviririz. Fela yubsirunehu fela yu'minun. Ve onu görmezler de iman da etmezler. Kema lem yu'minu bihi evvele marratin. İlkinde ey bima unzile minel ayati.
Daha evvel indirilen ayetlere, nazil olan ayetlere iman etmedikleri gibi o var güçleriyle yemin ettikleri, gelirse iman edeceğiz dedikleri mucizeyi gördüklerinde de iman etmezler. Ve nederuhum netrukuhum fi tuğyanihim, azgınlıkları içinde onları bırakırız. Ya'mehun yeteraddedûne mütehayyirin, şaşkın vaziyette, ne yapacaklarını bilmez bir vaziyette, mütereddit bir vaziyette onları terk ederiz. Kendi hallerine, o e, kafir ve fasık hallerinde onları bırakıveririz. Velev ennena, biz eğer şayet nezzelna ileyhim, onlara indirmiş olsak el melaikete, melekleri ve kellemehum, ve onlara e, el mevta, melek mevta, ölüler onlarla konuşsa, kemaktarahu, onlar böyle şeyler istiyorlarmış. Onların talep ettikleri gibi böyle şeyler getirsek başlarına, yani e, melekler indirsek, efendim ölüleri onlarla konuştursak filan. Ve haşarna cema'na aleyhim külle şeyin kubulen, ve her şeyi onların önün, önlerinde dirilsek, toplasak, haşarna cema'na toplasak. Burada kubulen bir dammeteyni, kubulen okunmuş. Cem'u kabilin, ey fevcen fevcen. Yani fevç fevç, her istediklerini önlerine yığsak onların. Veyahut da bir kesril kafi ve fethil bai, bir de külle şeyin kibelen diye de okunmuş. Ey muayeneten, yani göz göre göre, gözlerinin önünde hepsini getirsek. Feşehidu bi sıdkıke, ve bu senin doğruluğuna o gelen kişiler, e, bölük bölük gelen veya gözlerinin önüne gelen kişiler şahitlik etseler, mâ kânû liyu'minû, yine onlar iman edecek değildirler. Onlar iman etmezler. Şuna lâ-mu cuhud denir. Onlar yine iman edecek değildir. Lima sebeka fî ilmillah, ilmi ilahide yazılı kayıttan dolayı. Yani bu e, kaderi bahisten dolayı. İlla lakin en yeşâ Allah imanehum, Allah'ın imanlarını diledikleri hariç fe yu'minu. Onlar iman ederler. Gerisi velakinne ekseruhum yechehlûne zâlike. Fakat onların ekserisi bundan cahildir. Bunu bilmezler. Allah'ın kudretini de bilmezler, azametini de bilmezler. Bu tür ayetlerin, yani imanı, hidayeti tamamen Allah'ın iradesine bağlayan, Allah'ın meşiyetine bağlayan ayetler Cenab-ı Peygamber'i teselli içindir. Allah'ın kudretini, azametini ortaya koymak içindir. Müşriklerin dilesek inanırız gibi kibirli laflarını e, karşılamak içindir. Allah dilemedikçe onu da yapamazsınız dedirtmek, demek içindir. Ama hakikati reddetmek için değildir. Yani Allah dünyada bir imtihan yapıyor. Bu imtihanın da e, sırrı olarak insanlarda iman etmek için ne var? Bir irade var. İnsanlar e, Allah dileselerdi e, iman, yani kendileri eğer Allah'ın o imtihanında muvaffak olmak için Rabbimizin razı olduğu işleri yapsalardı, Allah'ın hidayetine vesile olacak güzel huylara, güzel davranışlara, güzel yaklaşımlara sahip olsalardı iman ederlerdi. Allah'ın kapısı onlara kapalı olmazdı. O zaman ezeldeki hüküm de öyle olmazdı. Yani sebep ve netice arasında bir bağ var. Allah onlar zalim oldukları için onların imanını dilemedi. Onlar imanını dilemediği için onlar iman etmiyorlar. İman etmedikleri için zalimler. Böyle bir sarmal içerisinde bir birbirini destekleyen bir durum var. Ama buradaki kaderi manaları ters yorumlamamak lazım. Ya Allah e, benim dilediklerim iman edecek, diğerleri etmeyecek diyor. O zaman imtihanın ne manası var filan gibi işi yokuşa sürmemek lazım. Bu hususlarda hep hatırlatacağımız ayet şudur. Cehennemlik ehli hem de yani cehenneme girmiş kişiler diyorlar ki, ya bunu sık sık bu bahiste hatırlatırım. لَوْ كُنَّا نَعْقِلُ نَسْمَعُ اَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Cehennem ehli diyor ki biz eğer işitmiş ya da aklımızı kullanmış olsaydık cehennem ehli olmazdık. Yani Allah bizi irade ettiği için böyle olduk diyemezler. Kur'an-ı Kerim'in çeşitli yerlerinde o bahaneye sarıldıklarından da bahsediliyor ama Cenab-ı Hak onlar saçmalıyorlar diyor. Onları reddediyor. Bu kadere bağlayan veya kendi şirk hallerini Allah'ın meşiyetine bağlayan iddiaları reddediyor Cenab-ı Hak. O yüzden bu tür ayetleri o yanlış kaderciliğe bağlamayacağız ama Allah'ın azametini ve kudretini de bileceğiz ve bunların bir nebze de Peygamber Efendimiz'i teselli için söylendiğini unutmayacağız inşallah. Böylece nereye gelmiş olduk? En'am suresinden yüz on birinci ayete kadar gelmiş olduk. Mevzu bütünlüğünden dolayı karşı sayfadan da yani sekizinci yüzden de bir ayet okuduk. Elhamdülillahi Rabbil alemin.